Bunu bilmediğine eminim. Hatta yemedin, görmedin böyle bir tarif. Osmanlı usulü güllacı kabakla buluşturuyoruz. Güllaç sevmeyenlerin bile seveceği viral olacak bir tarifle geldim. Bal kabaklı kadayıflı güllaç. Pişmiş kabakla kavrulmuş kadayıfı bir araya getiriyoruz. Güllacın arasına koyuyoruz. Daha sonra soğuttuktan sonra üzerine az yine kavrulmuş kadayıf ve fıstıkla, cevizle, fındıkla servis edebilirsiniz. Lezzeti şahane, bomba bir tarif. Ben güllaç sevmezdim, bayıldım. Eşim seviyor diye yapmıştım. Kabağı da değerlendirdim. Bu şekilde çok güzel bir tatlı ortaya çıktı. Gerçekten baktım hiçbir yerde yok bu tarif. Dubai çikolatası gibi bu da viral olursa hiç şaşmam. Yapacak arkadaşlar beni etiketlerse çok mutlu olurum. Lütfen adımı geçirmeden paylaşım yapmayalım. En son üzerini de çıtır kadayıflarla ve fıstıkla süslüyoruz. Afiyetle yiyoruz. Hem hafif hem lezzetli, Ramazan'ın yıldızı. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.